Bu videoda ödev 4'ün 4. sorusunu cevaplayacağız. Bize böyle bir veri seti verilmiş. Günler ve saatler var. Bu veri setini kullanarak daire grafiği, çizgi grafiği ve yanıltıcı sütun grafiği oluşturacağız. Başlayalım. Köşe noktalarından tutup çekiyorum. Bu veri setini kullanıyorum. Ekle diyorum. Buradan şurada grafikler bölümüne geliyorum. Buradan daire grafiği oluşturalım ilk önce. Daire grafiğim için şuradan daire şeklini seçiyorum. Şöyle bir grafik oluşturacak. Bunu seçiyoruz. Buradan şeklini seçebiliriz istersek. Şu şekilde yüzdelerini gösteriyor. Şu şekilde. Biz yüzdeleri görünsün istiyoruz. Başka yüzdeleri görünen var mı? Bunu da seçebiliriz. Ya da grafik stillerinden şuradan da net bir şekilde görebiliriz. Bunu seçebiliriz. Daha sonra rengini değiştirebiliriz istersek. Bu renkler burada belirlenmiş bize. İstediğimiz seti kullanarak renkleri oluşturabiliriz. Karışık renkler olsun. Bunu seçelim. Bu şekilde daire grafiğini bizim için oluşturdu. Bunu yana alalım. Boş bir yere tıklıyorum tekrar. Yine köşe noktalarından seçiyorum bu veri setini. Şimdi çizgi grafiğini oluşturacağım. Ekle diyorum. Yine burada grafikler kısmına geliyorum. Çizgi ve alan grafiği ekle diyor. Buna tıklıyorum. Şunu seçeceğim. İşaretçileri olan diyor. Görmek istiyorum işaretlerinden. Pazartesinin 1 olduğunu, salının 2 olduğunu daha net görmek istiyorum. Bunu seçtim. Yine bunun da şeklini istersek şu yukarıdan değiştirebiliriz ya da buradan değiştirebiliriz. Hangi şekiller varmış bakalım. Rengini değiştirebiliyorum buradan. Ben şu da olabilir. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Bunu yapalım. Daha sonra veri tablosu ekleyebiliriz buna. Tıklıyorum. Şurada veri etiketleri var. Veri tablosu var. Veri tablosunu eklersem şu aşağısına bir veri tablosu ekliyor. Tıklıyorum. Bunun yanında bir ok var. İstersek gösterge anahtarı olmadan da ekleyebilir. Gösterge anahtarı ile ekleyelim.
Evet, bizim için çizgi grafiğini de bu şekilde oluşturdu. Değerleri gözüküyor. Pazartesinin 1 olduğu, salının 2 olduğu, çarşambanın 2, perşembenin 4, cumanın 4. Bu şekilde gösteriyor. Bunu da yana alayım. Ya da şu aşağıda olabilir. Yine veri setimi seçiyorum. Şimdi yanıltıcı sütun grafiği ekleyeceğiz. Yani şuradan ekle diyorum. Sütun grafikleri bölümüne geliyorum ve bunu seçiyorum. Burada sıfırdan başlatmış değerlerimizi. Normalde yanıltıcı sütun grafiklerinde sıfırdan başlatmıyor. Anlamakta biraz zorluk yaşatıyor. Burada sıfırdan başlatmış ve saatleri göstermiş y ekseninde. X ekseni gibi düşünürsek de pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gibi göstermiş. Burada herhangi bir yanıltıcılık yok bence. Bunu biraz oynayabiliriz değerleriyle. Mesela bu grafiği buradan yine ekleye dönersem 3B yaparsam nasıl olur bakalım. Şunu aşağı taşıyabilirim belki. Ve grafiğin üstüne tıklıyorum. Şurada 3B döndürme diyor. Buna tıklıyorum. Daha sonra burada ayarlar bölümü var. Burada eksenler dik açıyı tıkladığımızda normalde bu gösteriyor. Ben daha önce çalışırken bu tiki kaldırmıştım. Şimdi o yüzden ilk bu şekilde çıkmadı. Kaldırdığımızda bir yanıltıcılık oluşturuyor bize. Böyle biraz daha şekil karmaşası var. Şunu da kaldıralım. Şuradaki değerleri düzeltelim, değiştirelim. Mesela derinlik tabanının yüzdesini artıralım. Yükseklik tabanının yüzdesini artıralım. Şekli analiz etmemiz daha zorlaştığı için bu bize yanıltıcı sütun grafiğini oluşturmuş oluyor aslında. Daha sonra şurada perspektifini değiştirebiliriz. Böyle bir grafiği analiz etmek gerçekten zor. Daha anlaşılır grafik olmasını istediğimiz için buna yanıltıcı sütun grafiği diyoruz. Bu şekilde.